Uzun uzun yıllar önce ormanın derinliklerinde küçük yaratıkların yaşadığı gizli bir köy vardı. Onlar kendilerine şirin derlerdi. Çok iyiydiler. Ve sonra korkunç büyücü Gargamel vardı, o kötüydü.
Aa, şirinlerden nefret ediyorum. Sizi yakalayacağım. Yıllarca uğraşmam gerekse bile hepinizi yakalayacağım. Hepinizi. <laughs> Bu. Sizi yakalayacağım. Elbet bir gün köyünüzü bulacağım. Çok pişman olacaksınız.
Ormana gezmeye gittiğinizde etrafı dikkatle dinlerseniz Gargamel'in çığlıklarını duyabilirsiniz. Ve iyi bir çocuk olursanız belki şirinleri bile görebilirsiniz.
İndirebilirsin güçlü Şirin.
Hey!
İyi çalışmalar Süslü Şirin. Bu kış yeterince cevizimiz olacak.
Ve ben cevizleri çok seviyorum.
<laughs> Senin için özel bir ceviz getirdim Obur Şirin, alsana.
Sağ ol.
Sürpriz, sürpriz.
<laughs> Çok komik. Neydi bu?
Bilmiyorum.
Mi majör.
Bir geyiğe benziyor.
İnsanlar.
Çok tuhaf. İnsanlar ormanın bu köşesinde ne arıyor olabilirler? Bebek!
İmdat! Ay Şirin Baba, neydi bu?
Siz de geyiğin ne kadar büyük olduğunu gördünüz mü?
<laughs> Onu yakalamalıyız şimdi, hadi beni izleyin.
Herkes iyi mi?
Şirin Baba, neden bu insanlar güzel geyiği avlıyor biliyor musun?
Korkarım onu öldürmek istiyorlar Şirin'e.
Öldürmek mi, neden?
Evet, neden? Neden?
Çünkü onlar avcı.
Ama bu çok korkunç. Böyle bir şey kim düşünebilir?
Evet, aralarından biri Kral Gerard'ın ikinci kuzeni sanırım Malcolm. O buraların en büyük avcısıdır Şirin'e.
O zavallı geyik. Onu kurtarmalı Şirin Baba.
Ama nasıl?
Benim bir fikrim var. Beni ağaca çıkar güçlü Şirin.
Ne yapacaksın müzisyen?
Göreceksin.
Hıy hıy ıh oy hıy.
Durun! Durun, bu aptal köpekler nereye gidiyorlar? Hiç kaçmazlardı.
İşe yaradı.
Yaşasın, geyik kurtuldu.
Şirine arkana bak. Aa!
Ay!
Hadi daha hızlı, daha hızlı, daha hızlı. Onu kaçırmamalıyız.
Sen iyi misin Şirine?
Ben iyiyim. Ya müzisyene ne oldu?
Ha, oraya gidiyor.
Ah, Şirinler aşkına gitti.
Aa, ne yapacağız?
Şimdi ne yapacağız Şirin baba, ne?
Müzisyenin peşinden gidip onu kurtarmalıyız. Hadi çabuk.
Ben giderim, hemen döverim onları.
Ben de. <laughs> Bu çok çılgınca.
Bu çok tehlikeli olabilir Şirinlerim. Burada kalacak olanlar cevizleri toplayıp Şirinler köyüne dönsünler.
Tamam Şirin baba.
En kısa zamanda dönmeye çalışacağız.
<laughs> Evet, görüşürüz. <laughs>
Dikkatli olun. Aman tanrım, umarım onu hemen bulurlar bebek Şirin.
Ah, yararı yok. Bu aptal köpekler geyiğin izini kaybettiler. Bugün kaleye geri dönelim, yarın tekrar deneriz. Yürü!
Peki Sir Malcolm, da, da!
Sana söylüyorum Şirine, o kadar da endişelenmene hiç gerek yok. Yakında dönecekler, göreceksin. Her zaman olduğu gibi Şirin Baba ve diğerleri bizi seni kurtaracaklardır. Biz de burada güvendeyiz. Merak etme, yanınızda ben varım. Aa, bu da neydi?
Kim var orada? Aa, sen miydin? Bizi korkuttun. İyi misin? Aa, ayağını sakatlamışsın zavallı küçük geyik. Bizimle Şirinler Köyü'ne gel. Belki sana yardım edebiliriz. Uzak değil. Beni izle hadi.
Hadi Sakar Şirin, biraz daha dal getir.
Geliyorum usta, işte. Ya, oy, oy.
Hey, önüne baksana.
Oh, üzgünüm. Ha, iyi misin Süslü Şirin?
Neyse sağ salim aşağı inebildim ama cildim biraz soluk görünüyor.
Ama ben de seninle aynı renkteyim Süslü Şirin. Belki aşağı hızlı indiğin için solmuştur.
Şimdi nasılsın bakalım? Şirin babanın yosun ilacı belki ayağına iyi gelir. Bir kere denemeliyiz.
Ve bu kekler de yeniden güçlenmene yardım eder.
Obur Şirin! Geyikler böğürtlenli kek filan yemezler. Çünkü onlar otoburdurlar. Bu da demek oluyor ki onlar yaprak, ot, bitki kökü ve çiçek yerler. <laughs> Beni anladın mı?
<laughs> Ama kekleri sevdi.
Ama bu imkansız. Hiçbir şey anlamıyorum. Ne oluyor burada ya?
Biliyor musun Obur Şirin? İçimden bir ses bu geyiğin ailesini bulmamız gerektiğini söylüyor. Hemen gidip aramalıyız.
Bu aptal köpeklerin avlarını bırakıp kaçmalarının sebebini bir türlü anlayamıyorum.
Ama Sir Malcolm...
Yeter! O siyah geyiği yakalayacağız yarın, beni duyuyor musunuz? Çünkü o çok değerli.
Peki Sir Malcolm.
Oh, affınıza sığınıyorum Sir Malcolm. Ama Kral Gerard'la ilgili bir şeyler duydunuz mu acaba?
Hayır Bayan Sarberi, duymadım.
Peki biliyorum bu kadar üzülmemeliyim ama majesteleri kimseye haber vermeden ülkeyi terk etmeyi düşünüyorlarmış. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Benim yapacak daha önemli işlerim var Bayan Sarberi, devlet işleri.
Oh, peki biliyor musunuz? O küçük robot şirini yakalamanız çok iyi oldu. Belki bana mutfak işlerinde falan da yardım eder. Onu kullanmama izin verir misiniz?
Evet Bayan Sarberi, izin veriyorum. Şimdi çekilin madam, yarın erkenden ava çıkmak zorundayım.
Oh, iyi uykular Lord Hazretleri.
Oh, seni çok özledim sevgili kuzenim. <laughs> Biliyorsun bana Malcolm derler. Ama bu son ödülümü görselerdi bana ne derlerdi acaba? <laughs> Şuna bakın de. Ama daha büyük ödülü kazanamadım. Sırada o var. Siyah geyik. O benim olduğu zaman kral ben olacağım. Öyle değil mi sevgili kuzenim? Sihirli madalyonumla seni bir geyiğe çevirdim. Yarın krallığın adamları kendi krallarını avlamaya çıkacaklar. Sonsuza kadar yok olacaksın. <laughs>
Zavallı Kral Gerard.
Yarından sonra tahtın bana ait olacak sevgili Gerard. Ama yarına kadar... <laughs> Sevgili kuzenim, iyi uykular. Ya da her neyse. <laughs>
Robot Şirin, Robot Şirin. Bir faydası yok. Çok geç olmadan ona yardım etmenin bir yolunu bulmalıyım.
Tam düşündüğüm gibi müzisyenin izi Kral Gerard'ın sarayına kadar gidiyor.
O zaman müzisyen orada olmalı Şirin Baba.
Bakın bu o.
Bu müzisyen. Şirin Baba, Şirin Baba.
Müzisyen iyi misin?
Şirin Baba, sizi gördüğüme çok sevindim. Bu Malcolm denen adam robot Şirin'i yakalamış ve Kral Gerard da kötü bir şeyler yapmayı düşünüyor.
Ne? Nasıl yani?
Sihirli bir madalyonu var ve Kral Gerard'ı bir geyiğe dönüştürmüş. Yarın onu avlayacağını söylüyor.
Geyik mi? Bu olamaz. Belki o madalyonu ele geçirirsek büyüyü bozabiliriz de, öyle değil mi?
<laughs> Evet, onun madalyonunu ele geçirelim hadi.
Evet, ne olduğunu bile anlamayacak. Gözüne bir vuracağım öyle.
Ama bu tehlikeli olmaz mı?
Denemeliyiz müzisyen Şirin, çünkü o geyik Kral Gerard.
Robot Şirin de orada.
Umarım haklısınızdır. Beni izleyin. Bu taraftan. Gelin.
Vay be! Ne kadar ilginç bir yer böyle. Daha önce hiç böyle bir yer görmemiştim. Hayvanlara bak, canlı gibi. Bir sürü bir sürü hem de.
Korkarım bunlar doldurulmuş hayvanlar güçlü Şirin.
Peki ne yapacağız Şirin Baba?
Önce robot Şirin'i kurtaracağız. Sonra Malcolm'dan madalyonu alacağız. Tamam mı? Şimdi 3 Şirin'e kadar sayıp kaldırıyoruz. Anladınız mı? 1, 2, 3, Şirin! Usta Şirin'in olmaması kötü. Ona yapacağımızı bilirdi. Belki bu düğmeyi çevirmeliyim. Şimdi şöyle bir bakalım. Aa! İyi misin? Evet, evet. Malcolm'un şeytani planından haberimiz var. Köpekleri oyalamalı ve bu arada madalyonu ele geçirmeliyiz müzisyen.
Benim bir fikrim var Şirin Baba.
İşte burada Şirin Baba.
Yarın sabah senin işini bitireceğim Kral Gerard.
Gidelim.
Ha?
Aa, bu harika bir şey. <laughs>
Neler oluyor burada?
Na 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 na, beni yakalayamazsın. Na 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 na. <laughs> İşte bu çok kötü. Bundan beterisi olamazdı.
Ya, ne güzel bir sürpriz bu.
Size bir sürprizim var.
Şakacı nerede? Hayır.
<laughs> Umarım bunu seversiniz.
Çabuk o şirini bulun sizi aptallar.
Ay, oy, ay. Kapı kilitli Şirin Baba.
Peki şimdi ne yapacağız Şirin Baba?
İyi fikir robot Şirin. Bak bakalım kilidi açabilir miyiz?
Tamam bakacağım. Ah, hı. Açıldı.
Çabuk bulun onları sizi aptal köpekler.
Şakacı?
Buralarda bir yerde olmalı.
Şşt, şakacı.
Geliyorum Şirin Baba. Bu iş sandığım kadar eğlenceli değilmiş Şirin Baba.
Çabuk olun Şirinlerim. Bu madalyonu hemen Şirinler Köyü'ne götürmeliyiz. Ne oldu robot Şirin?
Aa! Adımına dikkat et dedi.
Şirinler adına. Madalyon!
Ne? Anne.
Peşinden gidin küçük şirinlerim, çabuk!
Yakaladım, yakaladım. Aa, çekilin, yakaladım.
Oba, oba, oba.
yakaladım işte.
Çekil. Ay, ay, ay.
Aman tanrım.
Evde kalsam daha iyi olacaktı. Aa!
Çek, çek robot Şirin. Çek!
Ay, ay, aman, of.
Hay, herkes iyi mi?
Herkes iyi Şirin Baba.
<laughs> Bize her zaman güvenebilirsiniz Şirin Baba.
Şakacı, dikkat et. Ya ne yaptın şakacı? Onu görebiliyor musunuz?
Aa, aşağısı çok karanlık Şirin Baba. Ne olacak şimdi?
Bir ışık ve ipimiz olsaydı belki onu tutabilirdik şirinlerim.
Peki o zaman ne bekliyoruz? Haydi!
Yavaş olun küçük şirinlerim. Bu taraftan.
İndirin indirin aşağı. Tamam yeter. İşte orada. Tamam. Çekin şimdi.
Evet. Umarım daha başka sürprizlerle karşılaşmadan bir an önce sağ salim eve dönebiliriz.
Bayan Sarveri.
Efendim?
Madalyonumu gördünüz mü?
Oh, hayır Sir Malcolm, görmedim.
Kaybolmuş. Hemen bütün hizmetçilere kalenin her yerini aramalarını söyleyin.
Evet Sir Malcolm. <laughs>
O madalyonu bulmalıyım. O olmadan Gerard karşısında gücümü kaybederim. Evet, buldunuz mu?
Söylediğiniz gibi bütün kaleyi baştan aşağı aradık Sir Malcolm.
Sonuç?
Ama madalyonu hiçbir yerde bulamadık Sir Malcolm.
Öyleyse hemen vakit kaybetmeden siyah geyiği bulmalıyız. Bugün elimden kaçamayacak.
9. Evet, bakalım tedavi etkili olmuş mu?
Hey! Artık ayağın daha iyi değil mi tatlım? Öyleyse ormana dönebilirsin.
Bu geyik ne yapıyor acaba?
Aa, resim çiziyor. Evet, bu bir kaleye benziyor.
Ne demek istiyor peki?
Neden ona sormuyorsun? Bekle, lütfen gitme. Burada güvendesin.
Ne? Bu yaptığına nankörlük verir. Ben de geçen gün Şirin Baba'ya aynı şeyi söylüyordum.
Şirin Baba!
Aa, ve Robot Şirin, Robot Şirin. Seni tekrar görmek ne güzel. Söylesene, çarkların ne durumda?
Ha, bu harika, harika.
Küçük şirinlerim, kaybedecek vaktimiz yok. Siyah geyiği bulmalı ve Şirinler köyüne getirmeliyiz hemen.
Ama Şirin Baba, o biraz önce kaçtı.
Ne?
Bu doğru. Yaralanmıştı. Biz de ona yardım ettik Şirin Baba.
Şirinler aşkına o Kral Gerard'ı.
Kral Gerard mı? Zaten garip bir şeyler olduğunu anlamıştım Şirin Baba.
Avcılar yakalamadan önce onu bulmalıyız. Ben burada kalıyorum ve büyüyü bozmak için bir yol arayacağım. Eğer büyüyü bozamazsak küçük şirinlerim, hayatı tehlikeye girecek.
Tamam Şirin Baba.
Kral Gerard!
Ah, Kral Gerard.
Sakar Şirin!
Neredesin?
Sen ne yapıyorsun?
Evet ama Şirin Baba her taşın altına bakın demişti.
Aa!
Kral Gerard! Gerard! Kral Gerard!
Kral Gerard!
Hadi Somurtkan, her yere bakmalıyız.
Bakmaktan nefret ederim. Nerede olabilir? Bakın! Bekle!
Geri gel!
Galiba onu yakalayacaklar.
Benimle gelin.
<laughs> Bakın nereye gidiyor. <laughs> Yakında yorulur.
Ha, şimdi bakalım. Hastalıkların tedavi yöntemleri, dudak kanseri, nezle şurubu. Hayır, burada olamaz.
Aa, hayır, tuzağa düştü. Çok geç kaldık.
<laughs> Büyük ödül benim. Sonun geldi artık. Vay!
Ah, işte buldum. Hokus pokus, iyi ve kötü, hemen dönüşümü başlat. Malcolm'un büyüsü bozulsun. Kral Gerard geri dönsün. Başla!
Neler oluyor?
Geyik kaçıyor.
Durun, vurmayın. Benim Kral Gerard.
Oh, majesteleri.
Peki ama ya siyah geyik?
Onu canlı yakalamanızı istiyorum.
Pekala majesteleri.
Teşekkür ederim sevgili dostlarım. Bir kez daha hayatımı kurtardınız. Eğer sizin cesaretiniz olmasaydı müzisyen ve robot Şirin, şimdi belki de Malcolm'un duvarında bir ödül olacaktım dostlarım. Şimdi size çok teşekkür etmek istiyorum.
Peki Malcolm'a ne yapmayı düşünüyorsunuz majesteleri?
Onu yakaladıktan sonra eski haline döndüreceğim. Sanırım kendi köpekleri tarafından kovalandıktan sonra kuzenimin aklı başına gelecektir. Artık bu yaptıklarından bir ders almıştır.
Hadi bakalım Şirinler, Kral Gerard için bağırıyoruz. Hey! Hey! Hey!
Bir geyiğe dönüştüğüm zaman da duyduğum ses bu muydu acaba?